Hatırlar mısın? Geçenlerde bir yere yetişmek istiyordu ayakların. O gün değmişti şehla gözünün teki bana. Diğeri istediğin yere bakıyordu zaten. Yani sokağın başına. Şehla gözün hissizdi. Diğeri şehlasızsa beni görmesi mümteni. Hatırlarım. Yürüdüğün kaldırımlarda parke taşlarına basmak istemezdi ayakların. Başını öne eğerek gidersin varmak istediğin yeri gözetlemeden ki çok da severim bu huyunu. Ben de önüme bakarım çoğu zaman. Parkelerden taşmak istemem mesela. Yürüdüğün kaldırımlardan giderken. Hatırlarım. Çıktığın tüm yokuşları. Ben her yokuşta sana çıkarım. Bir adım eksik değildir attıklarından adımlarım. Bir adım da fazla olduğu anlaşılmasın ha. İnişlerin koşar adımdır ama minik adımdır. Entarin izin vermez gördüğüm kadarıyla. Hem zaten sana da minik adım atmak yakışır canım. Hatırlamazsın. Birileri arkandan baba şefkatiyle, anne yüreğiyle gezindiğini. Kimse kimsenin hiçbir şeyi olamaz anlayışı hakimdir bu çağda. Çok da bu çağlıyım denilmez ki zaten. Ben kalbimin ülkesinde yaşıyorum. Senliyim yani. Ülkem devrim ve ihtilale kapalıdır. Manifestosunu okuyan iyi bilir. Asılıdır tüm seni sevenlerin kapısında. Sıkı yönetim hakim, çok sert kuralları vardır yani. İhtilale girişen kendini ipte bulur hemencecik. Hatırlamazsın tabii ben bunları düşünürken bilinçaltım köpekleşince etsizlikten, yani sensizlikten, başın önde çizgilerinden taşmamaya çalıştım parkelerinin. Hatırlar mısın? Senin varacağın yere giden bir yol daha vardı. O yolu birlikte keşfedelim demiştim de kendi yolundan şaşmadın sözde. Bazen ara sokaklara da daldın tabii, görmedim sanma. Yokuşların dik bayırdır, bense felçliyim biliyorsun. Mevlam vermiyor ki herkese kuvvetli ayaklar. Bazılarının tekerlekli sandalyeye ihtiyacı var. Bazılarının da bunu itecek birilerine. Neyse, tamam tamam. Bu yokuşta acelem var biliyorum. Ülkem kuşatılır, ben sana koşarım.